Süt kaynatırsınız taşmasın diye tahta kaşık koyarsınız ya da başka bir yöntem her neyse. Sonra her halükarda o süt taşar. İşte ben o sütüm, benim depresyonum o süt. Geldim, o noktadayım. O videoyu çektiğimde depresyonda değildim. Normal bir durumdaydım ama biliyordum bugün, bugüne geleceğimi biliyordum. Şu an gayet iyiyim. İki ay önce çok kötüydüm. Hiç o kadar kötü olmamıştım yani. Hep şey düşünüyordum. Hmm. İlk depresyon teşhisi konduğu zamanlarda mesela her şey bir şekilde kötü. Ben o zaman üniversitedeydim. Çok direkt anlatayım bir şeylere girmeden. Benim için yeni bir hayat dönemi vardı. Okulum zordu. İlişkilerim çok kötüydü. Ailemle, arkadaşlarımla kötü değildi ama ailemle ilişkilerim kötüydü. O zaman bir erkek arkadaşım vardı. Çok toksikti. Toksikti yani. Ondan sonra ilişkiler beni, benim derslerimin de kötü olmasını ve genel olarak hayatta bir şeydim ya, ben hiçbir şey olamayacağım. Yani bir amacım yok. Amacımı kaybettim hissiyatıyla. O, o, o girmemiştim. Zaten o depresyon içinde bunlar da etkiliydi. Ve yaşadıklarım çok travmatikti yani benim, belki bazı insanlar için çok normal ama benim için çok zordu. Ondan sonra mesela o videoları çektiğim zaman o videoyu o zamanki halimi düşünerek çekmiştim. Yani o zaman nasıl toparlandım, e, neler yaptığımı yazmıştım. Bunlar da bir doktor ve ilaçlar haricinde. Ben söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Böyle şeyleri kesinlikle bir profesyonel yardım almadan tek başınıza yapmayın. Hiçbir şey yapmayın. Ben benim annemle babam ayrıldığında ben beşinci sınıftaydım. Yani diyelim ki on, on bir yaşındaydım. Ben on bir yaşında üniversite sona kadar ben düzenli olarak destek aldım. İlkokulda, lisede, üniversitede danışmanlara gittim ve liseden itibaren bir psikolog, bir psikiyatr, üniversitede bunlar arttı. Özellikle o depresyon döneminde. Hatta aynı anda üçün, üçüyle okul danışmanı, psikolog ve psikiyatrla ilerlediğim bir dönem oldu. iki bin altı yılı full okula gidiyordum danışmana. Çıkıyordum, e, psikolojik danışmana gidiyordum. Hem özel gittiğim yer vardı, devlete gidiyordum. Bence o videonun çok tutmasının sebebi herkesin aslında öyle bir durumda olması içten içe. Belki farkında değiliz, teşhis koyamıyoruz. Yani bilmiyoruz. Ben gözlemliyorum. Bence benim etrafımda da depresyonda olan insanlar var ve farkında değiller. İmkanı olmayan, Ve belki depresyonun olduğunu bilmeyen insanlar var. Bence o yüzden o video etkili oldu. Böyle bir şey var ki e, hiç kimseyle iletişim kurmak istemiyorum. Sosyalleşmek istemiyorum. Arkadaşlarımı kabul etmiyorum. Ailemle görüşmek istemiyorum. Yani her şey o kadar böyle sıkışmış vaziyetteyim ki ama biliyorum bu hissiyatımla onlara zarar vereceğim ve görüşmek istemiyorum. Bu iki ay önce çok kötüyüm dediğim arka plandaki her şeyin benim için negatif olması bu arka planda ama güne başlıyorum. Bir işim ters gidiyor. Ya diyorum ki tamam, moralini bozma. Devam ediyorum. Başka bir şey oluyor. Kafamın içi böyle bir çok büyük değil yani. Bir kutu düşünün. Büyük bir kutu ama bu kadar değil. Ama içi labirent gibi. Ve içine bir sürü yün atmışlar ama dolaşmış, birbirine dolaşan, kendi içinde dolaşan. Ve e, o labirentin içinde de bir böcek var. O böcek sürekli dolaşıyor. İpleri çekiştiriyor. Ama labirentte çıkamıyor da çıkmak istiyor. Dolaşıyor yani. Kafamın içi aynen böyle.